Nerede bu adam ya? Ay ben yetişemedim diye taksiye mi bindi acaba?
Ay ben üstümü de değiştirmedim. Of anne ya.
Barış Bey, günaydın. Ben de sizi göremeyince. Barış Bey! Barış Bey, çıkmıyor muyuz? Barış Bey iyi misiniz? Bir şey mi oldu?
Efendim Ateşböceği, ne oldu? Yollarda mı kaldın yine?
Yok, patronun evindeyim. Ama patrona bir şey olmuş ya. Ne yapacağımı bilemedim.
Ne olmuş patrona?
Böyle beni görmüyor, duymuyor. Ne yapacağım?
Tamam sakin ol şimdi. Çalışma masasında mı?
Evet, nereden anladın?
Tamam o öyle çalışırken kopar dünyadan sana kopuğu denk gelmiş. Bir şey yok.
Ha, çalışma modu diyorsun.
Aynen öyle. Ya, yalnız bak ben sana söyleyeyim. Çalışırken o bayağı bir gergin olur. Şimdi yanına çok yaklaşma da sana patlamasın, tamam mı?
Tamam, sağ ol, sağ ol diyor.
İyi tamam hadi bay bay. Şirin!
Efendim.
Gel kız gel, börek var gel.
Ben onu gördüm de. Diyetteyim.
Ya gel ye, bir şey olmaz, bu börekler diyet bozmayan börek. Gel otur.
Değil mi? Atın ölümü arpadan olsun demişler.
Hı. Çay içecek misin?
İçmeyeceğim.
İyi.
Ne güzel çalışıyor. Seviyor işini. Bir şeye takıldı kafası. Orayı çözse rahatlayacak. Kahvaltı etti mi acaba ya?
Sadece kahve içmiş. Yazık. Bekar erkek de ne acıklıymış ya.
Madde 132'den açabilirim davayı. 297 gün. İşte bu. Günaydın.
Günaydın.
Ben kahvaltı mı ettim demin?
Evet, menemen yediniz.
Hem de soğanlı.
Evet. Siz de mi ya? Barış Bey, bunun tadı soğanla çıkar. Öbür türlü olmaz.
Tamam biliyorum da yiyemezdim ki ben.
<laughs> Vallahi afiyetle yediniz. Hem zihniniz de açtı galiba biraz.
Sanki. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ben giyineyim çıkalım.
Barış Bey, ben de üstümü değiştirebilir miyim? <laughs> Sizin tabii kafanız başka alemde olduğu için gülemediniz bana ama ben bugün biraz şeyim. Yani diyorum ki Muzo Bey'inkilerden giyeyim. Onlar yanında nasılsa.
Gayet güzel bence. Ama sen bilirsin.
Yok, rahat edemem ben. Teşekkür ederim.
İyi.
Ha pardon.
İyi idare ettin beni. Bravo. Çalışırken başka birine dönüştüğümü söylüyorlar. Çoğu insan yanımda ne yapacağını bile bilemiyor.
Tek istediğiniz dikkatinizin dağılmaması. Ne var ki bunda?
Böyle düşündüğün halde mi hazırladın kahvaltıyı?
Ama siz kendiniz gelmeseydiniz ben ilişmeyecektim ki zaten size. Ya ben de öyleyim ders çalışırken. Annem de bana aynısını yapar, yemek yedirir. Yani yemek yemek zihni açarmış da. İyi bir adam bu ya Aslı. Biraz gel gitti ama kalbi güzel. Vallahi bak. Sen de tribe girip durma artık.
Gidecek miyiz?
Müzik açabilir miyim diye soracaktım da siz çalışıyorsanız.
Tabii tabii, açabilirsin.